Yükledim malı Iveco'ya, çıktım yola. Benimki Iveco seksen beş on iki Turbo. Motorun güçlüsü Iveco'da. Çok taşıdım, hesaplı taşıdım. Artan yakıt da depoda. <laughs>
Otoyoldan Iveco.
seksen beş on iki Turbo, kimse yol ölçüşemez.
Late at night, get out of bed.
Metro F M.
Türkiye'nin dört bir yanında.
İki anahtarın biri geliyor. İşte Sabah Otomobil, işte Renault, işte yılın son ve büyük fırsatı. En uygun krediyle, enflasyona meydan okuyan taksitlerle Renault'a kavuşun. Yeni yıl hediyeniz de Sabah Otomobil'den. Eastern Müzik Sistemi. Sabah Otomobil fırsatı başkadır. iki yüz seksen sekiz elli beş yetmiş beşi arayın, Renault'unuza ayırtın. Doları olanlar, markı olanlar, tasarruflarını dövize yatıranlar. Kazancınızı sadece döviz artışlarıyla sınırlamayın. Dolarınızın, markınızın ufkunu açın. Dövizinizi İmar Bankası'na yatırın. Hem kazancınız katlanarak çoğalsın, hem de istediğiniz zaman çekebilmenin huzurunu yaşayın. İmar Bankası Türkiye'de tam sekiz yıldır döviz kazancına kazanç katan banka. İmar Bankası tam sekiz yıldır dolara marka çok kazandıran banka. Çok kazandıran banka.
En iyi onlar biliyorlar.
İmar Bankası.
Günü tercih etmeniz için tek neden yalnızca iki bin lira olması değil. Gün okumak için çok önemli on nedeniniz daha var. İşte günün değerli ve güçlü yazar kadrosu. Necati Zincirkıran, Can Bulak, Meriç Köyatası, İlker Sarıer, Mete Akyol, Lütfü Oflaz, Şakir Süter, Selçuk Yula, Hayri Ülgen, Çilli Mehmet. Hepsi her gün günde. Haberleri, yorumları, güncel görüşleriyle sizinle. Gün yalnızca hesaplı değil, her yönüyle doyurucu, on iki sayfası da haberle dolu dört dörtlük bir gazete. Gün, işte gazete bu.
Celal, sen misin?
Benim hayatım.
Aa, ama benim Celal'im kel değildi ki.
Her Celal kocanız olmadığı gibi, her mavi tüp İpragaz değildir. İpragaz, bu işin şakası olmaz.